Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Muhtemelen birçok kişi bu videoya gelmeden önce başlığa baktığı zaman belirli bir kuşkuyla videoya yaklaşmıştır. Acaba yine mi başlık kasılıyor, ama sizi temin ederim ki bu anlatacaklarım gerçek, hatta kanıtlanmış, hatta size kanıtlayacağım bir video başlığıydı. T Y T'den elli netlerden seksen netlere çıkılabiliyor, hem de iki ayda. Bunun birçok örneği var ama ben size yardımcı olabilmek adına somut bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bundan yaklaşık iki ay önce Sümeyra adlı bir öğrencimiz online koçluk almak için bizlere başvurdu. Sümeyra ile ilk görüştüğüm zaman on ikinci sınıf İmam Hatip öğrencisi ve aynı zamanda fizik, kimya, biyolojisi gerçekten de çok zayıf olan bir öğrenci ve genel itibariyle temeli düşük. Ama Sümeyra'nın hedefi eczacılık fakültesiydi. İşin gerçek tarafı T Y T net ortalamaları elli net civarlarda olan bu öğrencinin ve hatta A Y T net ortalaması beş on net olan bu öğrencimizin eczacılık fakültesine bu sene, yani ilk seneden gidebilme şansının çok çok düşük olduğunu kendisine belirttik. Ama Sümeyra bu söylemiş olduğumuz sözleri kendisi için pes etmenin motivasyon düşüklüğü olarak algılamadı. Tam tersine daha hazırlıklı, daha planlı ve bahanesiz bir şekilde çalışmanın gerçekliği olarak gördü. Ve Sümeyra ile çalışmaya başladık. Haftalık plan yaptık. İlk başta gerçekliğimizi ve stratejimizi ortaya koyduk. Ve dedik ki biz şu anda A Y T derdini bir kenara bırakıyoruz. Şimdilik T Y T'ye odaklaşmamız lazım. Özellikle matematiğe, Türkçe daha fazla ağırlık vermemiz lazım. Ve her hafta ağırlaştırılmış, biraz daha ağırlaştırılmış bir plan program gerçekleştirdik Sümeyra ile. Tabii her hafta görüşmelerimiz neticesinde hangi kaynaklardan başladığımız, nasıl ilerlediğimiz ve şimdiye kadar hangi dersten nerelere kadar geldiğimiz, haftalık soru çözüm saatimiz, günde ortalama kaç soru çözdüğümüz, bunların hepsi bizler için çok önemliydi. Ve hatta bu videonun sonunda sizlere örnek olabilmeniz açısından Sümeyra ile yapmış olduğunuz bu haftalık planlamadan tutun da hangi derste nereye kadar ilerlediğini, kaç soru çözdüğünü, deneme ilerlemesini, bunların tamamını size aktaracağım. Videonun sonuna ekleyeceğim. Bunun da size çok fazla faydasının olacağına inanıyorum ama öncelikle bu söyleyeceklerimi lütfen çok iyi bir şekilde dinleyin. Çünkü bu planlamanın işe yarayabilmesi için de bu söyleyeceklerime de ihtiyacınız olacak. Sümeyra ile bu çalışmayı gerçekleştirdik ve tabii her hafta Sümeyra ile bu planlamaları yaparken bir yandan da güncel değişiklikler meydana geliyordu ve her hafta Sümeyra ile görüştüğüm zaman, bu konuyu açtığım zaman ya Y K S, T Y T, A Y T değişebilir gibi durumlardan bahsettiğim zaman Sümeyra bunları kulak ardı ediyordu.
Sana bir şey oldu mu?
Bana kurşun işlemez ahbap.
İnanır mısın, Sümeyra bir gün dahi moralini bozmadı. Bir gün dahi bu eğitim haberleri moralini bozup ben bu hafta hocam gerçekleştiremedim, sanki yetişmeyecek, sanki istediğim eczacılık fakültesine gidemeyeceğim, temelim çok düşük, İmam Hatip öğrencisi olduğum için fizik, kimya, biyolojiden temelim çok zayıf hocam, ilerleyemiyorum, olmayacak bu iş demedi. Ve iki ay boyunca bu planlamaları tas tamam gerçekleştirdi. Ve iki ayın sonunda elli netlerde olan bu Sümeyra son denemesine seksen netlere çıktı. Hem de bilgi sarmalı orta ve zor seviye dediğimiz bir denemede bunları gerçekleştirdi. Peki Fi Koç, bana bir taktik söyle. elli netlerden seksen netlere çıkabileceğim bir taktik söyle diyorsunuz ya. Size söyleyeceğim hiçbir kelime, hiçbir taktik sizin üzerinizde mucizevi etki yaratmayacaktır.
Ama burada ihtiyacınız olan bir şeyi size söylemek istiyorum. Bu videonun sonunda görmüş olduğunuz planlama sizin çok işinize yarayacak. Hangi kaynaklardan ilerliyoruz? YouTube'dan nereden ilerliyoruz? Bunların hepsi size bir bilgi olarak gönderiyorum, size hediyem olsun. Ama benden özellikle kelime olarak duyabileceğiniz bir taktik istiyorsanız ben sabır derim, sabır derim ve emek derim. Emek. Kesinlikle bunları uygulayın, sabredin, emek verin, bahane aramayın. Bu işte ben varım deyin. Motivasyonunuz düşebilir. Buna diyeceğim bir şey yok ama motivasyonunuz düştü diye bu işi terk ederim diye bir anlayış yanlış. Motivasyon elbette ki insanların daha da planlı bir şekilde, daha da verimli bir şekilde çalışması için bir etken ama motivasyon düşüklüğü bir insanın çalışması önünde asla engel olamaz. Neden çalışmıyorsun? Bilmiyorum. Neden çalışmıyorsun? Moralim bozuk. Neden çalışmıyorsun? Çalışasım yok. İşte bunlara ben inanmıyorum kardeşim. Bu yüzden motivasyon videoları dinliyorsanız kesinlikle kendinize en büyük yanlışı yapan sizsiniz. Tekrardan söylüyorum, motivasyon araçları veriminizin yükselmesine katkıda bulunabilir ama çalışmanızın önünde asla engel olamaz. Eğer varsa kardeşim bu sizin engelinizdir. Motivasyon düşüklüğüyle alakası yoktur. Kaçınmayla ilgili bir durumdur. Erteleme ile ilgili bir durumdur. Ertelemeyeceksin kardeşim. Kaçınmayacaksın. Üstüne üstüne gideceksin. Plan mı dedin? Aha da yayınlıyorum. Program mı dedin? Aha da yayınlıyorum. Hangi derslerden nereye kadar varmışsınız? Aha da yayınlıyorum. Hangi soruları, hangi kaynakları çözüyorsunuz? Aha da yayınlıyorum. Şimdi hal böyleyken size canlı kanlı bir örnek vermişken elli netlerden kişinin nasıl seksen netlere çıktığını hem de İmam Hatip on ikinci sınıf İmam Hatip bir öğrencisinin en umutsuz dediğimiz öğrenci gruplarının bir örneğini vermişken e daha da ne diyelim? Yani elli netlerden seksen netlere çıkmak için mucizevi bir kelime bekliyorsan bu olmayacak. Kimse de bunu yapamayacak. Bu video senin netlerinin yükselmesi için en önemli videolardan biridir. Bunu da unutma kardeş. Lütfen ama lütfen bu videonun sana katkı sağladığına inanıyorsan bize destek vermek adına abone olmadıysan abone olursan sevinirim. Özellikle de bu videoya şu yorumları yazmanızı istiyorum. Ben çalışma sürecimde şu netlerden başladım, şimdi şu netlerdeyim. Şunları bitirdim, şu kaynakları çözdüm, ilerleme durumu şu şekilde. Ha, netlerim artmıyor ve galiba şunları şunları yanlış yapıyorum. Bu, bu nedenden dolayı artmıyor da diyorsan lütfen bunları yazın. Bu videonun sizler için bir tartışma alanı olmasını istiyorum. Netlerinizin artışını gösteren bir tartışma, netlerinizin artışının yavaş olduğunu gösteren bir tartışma videosu olmasını istiyorum. O halde Can, sizi Sümeyra ile uyguladığımız plan ile baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.